Merhabalar. H T M L nokta rehouse web sitesi için H T M L öğrenilen ilk videoya hoş geldiniz. H T M L öğrenmenin çok sıkıcı olduğunu biliyoruz. Bu video ile daha az sıkıcı bir şekilde öğrenebileceğinizi umuyoruz. Bu videoyu izlemeye başlamadan önce H T M L'nin ne olduğu, neden öğrenmek gerektiği, nasıl çalıştığı, ne işe yaradığı ile ilgili bilgiler edinmiş olduğunuzu umuyoruz. İlk önce şöyle başlıyoruz. Gayet basit. Sağ tıklıyoruz. Yeni metin belgesi ya da herhangi bir şekilde bir metin belgesi açabilirdik. Sayfanın ilk ismini nasıl kaydetmek istiyorsak kaydedelim. İlk sayfa nokta H T M L. Tamam dedik. Bunu bu şekilde kaydedememiş olsaydınız bile yine Word Notepad'de açıp veya WordPad'de dosya farklı kaydetten yine aynı işlemi yapabilirdiniz. Evet, biz not defterini açtık. Ne yapacağız? Tek yapmamız gereken kodlarımızı not defterine yazıp H T M L öğrenmeye başlıyoruz. H T M L'i aynı şekilde bu şekilde kullanabiliyoruz. İlk önce şöyle başlayalım. Nedir? Bir baş ve bir gövde vardır, değil mi? Başın İngilizcesi nedir? Head. Gövdenin İngilizcesi nedir? Body. H T M L kodları nasıl kullanılır? Başına bir küçüktür, sonuna bir büyüktür. Bunun bittiğini göstermek için de şu şekilde bir slash, ardından tekrar aynısı. Bunun arasında yazılan şeyler bu koddan etkilenir. Aynı şekilde body de öyle. Body neydi? Gövde demekti. Yine aynı şekilde kapatıyoruz. Bizim bir web sitesinde ön tanımlayıcı bilgiler head'in içine, sonraki bilgiler body'nin içerisine yazılır. Şu şekilde body'yi indirdik. Buraya yazacağımız her şey gövde olduğunu bildirecektir. Buraya yazacaklarımız da giriş kısmı olduğunu bildirecektir. Giriş kısmı ayrıntılarına sonraki videolarda değineceğiz. Giriş kısmı ile ilgili şu an tek yazacağımız konu. Konu nedir? Title. Title'ın içine bu benim ilk web sayfam. Title'ı kapatıyoruz. Bitti. Body'nin içine geldik. Body'nin içine ne yapabiliriz? Öncelikle paragraf oluşturmayı öğrenerek başlayalım. Paragrafın P'si. İngilizce'de paragraf diye söylenir. Paragrafın P'si Sonuna bir paragraf, paragrafı bitirdiğimizi söyleyen bir imleç daha. Bunu bu şekilde yazmak iyi bir alışkanlık. Sonradan unutmayı ve başa dönmeyi engelliyor. Bu web sayfasının ilk paragrafı bu. Evet, bunu silsek de olur, silmesek de bizim için fark etmez. Şimdi ne yapalım? Bir deneme yapalım değil mi? Bunu bir kaydedelim. C T R L S'ye basıyorum ben ya da dosya kaydet diyoruz. İlk sayfamıza çift tıklıyoruz. Bakın sayfamız açıldı. Üstte title yazdığımız yer. Bu benim ilk sayfam. Bu da bu web sayfasının ilk paragrafı bu. Şimdi daha başka bir şey yapalım. Ne yapalım? Yeni bir paragraf ekliyoruz. Alta indik. Bu da bir başka paragraf. Yine ne yapalım? Paragrafı kapatalım. C T R L S dedim. Geldim buraya yenile dedim. Bakın bu da bir başka paragraf. Şimdi <clears throat> ara ara kendimize not düşebiliriz. Ve bunu sadece biz görürüz. Ekranda hiçbir şekilde yer almaz. Web sayfası kullanıcıları görmez. Ancak kaynak koda bakanlar görebilir. Mesela bunun içine ne yazarsınız yazın, sitemizde görünmeyecektir. Aynı şekilde kapatıyoruz. Çift tire büyüktür. Başında da ünlem vardı. C T R L S dedim. Sayfamıza geldim. Yenile diyorum. Bakın gözükmüyor ama burada görüyoruz. Bunu neden yapabiliriz? Konunun içine kendimize not düşmek için. Şunu şu yüzden yaptım. Veya burası bir şey kodunun başlangıcı, özel bir yer gibi. Şimdi e, yeni bir paragraf açalım. Bu paragrafta ise kalın yazılmış veya kalın veya italik yazılmış kelimeler göze çarpar. Ne yaptık? Kalın ve italik dedik. Kalının İngilizcesi nedir? Bold. Bold'u B olarak ekliyorum. Başına da sonuna da. Böylelikle o yazı kalın gözükecek. İtalik zaten İngilizceden veya bilmiyorum baş Latin dillerinden birinden geçmiş olur. İtalik. C T R L S dedim. Bakın şimdi ne olacak? Bakın bu paragrafta ise kalın veya italik yazılmış kelimeler göze çarpar. Bunu da bu şekilde hallettik. Veya Daktilo yazısı diye bir şey de yok değildir. Siz buna en iyisi kod yazısı deyin. Paragrafı kapattım. Daktilo yazısı tipi nasıldır veya kod yazısı? Code. Ve sonuna da geldik. Code. Kaydettim. Sayfamıza geliyorum. Yeniledim. Bakın daktilo yazısı gibi kod yazısı ortaya çıktı. Bunu da bu şekilde hallettik. Yeni paragraf, yeni bir şey kullanımını öğrenelim. Suyun simgesi olan H iki O veya ikinin küpü manasına gelebilecek iki üzeri üç bile yapabiliriz sayfamızı. Paragrafı kapatıyorum. iki, H iki O yazarken iki nedir? Alt yazıdır. Alt yazılar sub veya başka türlü okunuş olabilir, emin değilim. iki üzeri üç de ikinin küpü sup. Süperden geldiğini biliyorum. Öbürünün neyden geldiğini şu an tam hatırlayamadım. C T R L S diyorum. Bakıyoruz. Bakın bir yerde hata yaptım. Neyi kapatmayı unuttum? Sub'u kapatmayı unuttum. Hemen C T R L S dedim. Bakın düzeldi. H iki O'nun ikisi. Altta ancak iki üzeri üç üstte burada da kapatmayı unutmuş. Bunlar ilk başlangıç için çok çok doğal hatalar. Zamanla siz benden benim yaptığım hataları yapmayacaksınızdır. Şimdi birinci videoyu burada tamamlayalım derim ben. İkinci videoda daha gelişmiş özellikler ile görüşmek üzere. House'dan ayrılmayın.